Korku filmlerinde hayatta kalmak için belirli kurallar vardır. Çığlık filmi birkaç kurala sahipti. Ancak pek kullanışlı değildiler. Bizim kurallarımız daha iyi ve korku filminde nasıl kesin olarak hayatta kalabileceğinizi öğretir. Eğer gruptaki bir salak hadi ayrılalım derse ona tamam sen şu tarafa git, geri kalan herkes de bu tarafa gidecek deyin. Hiçbir şart altında kovalanırken üst kata kaçmayın. Bir kez üst kata çıktınız mı gidecek hiçbir yer yok. Katilden saklanıyorsanız telefonunuzu sessize alın. Pekala, yatağın altı iyi bir saklanma yeri değil. Kendini öven hangi katil yatağın altına bakmaz ki? Eğer sonsuza dek en iyi arkadaşınız düşüp de beni bırakma diye bağırırsa durumunu sonsuza dek sen kimsin olarak değiştirin. Buzdolabında saklanın. Katiller acıkıp da katliamın ortasında atıştırmalık aramazlar. Arabanın benzininin ve telefonun şarjının tam olduğuna emin olun. Bir kukla veya bebek size dönüp hadi oynayalım derse oyunun anlamı düşündüğünüz gibi değildir. Ürkütücü bir evin kapısını tıklarsanız ve kapı kendi kendine açılırsa içeri girmeyin. Evinizdeki eşyalar ele geçirilip size saldırmaya başlarsa mutfağa koşmayın. Bıçakların olduğu yer orası.